Pek çok ünlünün yaptığı ek işleri biliyorsunuz. Biz size çok daha ilginç bir dosya hazırladık. Hayranı olduğunuz ünlü isimlerin babalarının yaptığı işleri biliyor musunuz? Birlikte izliyoruz.
Ünlülerin baba meslekleri neler? Hangi ünlünün babası balıkçı? Babası hayatını tır şoförlüğüyle kazanan ünlü kim? Kiminin babası kebapçı, kiminin tornacı, kiminin memur, kiminin doktor. Bülent Ersoy'un babası ne iş yapardı? Kıvanç Tatlıtuğ'un ailesi ne işle meşgul? Demet Akalın'ın ailesinin asıl işleri ne? Hadise, babasının mesleğini öğrenince şaşıracaksınız. Safiye Soyman'ın baba mesleğini öğrenince iki kere. Beren Saat'in babası Ebru Gündeş'in baba mesleklerini öğrenince üç kere şaşıracaksınız.
Mı gol değil be?
Evet ve daha nice ünlü var. Magazin dünyasının renkli isimlerinin şimdi baba mesleklerini getireceğiz ekrana. Hangi ünlünün babası ne işle meşguldü? İlgiyle izleyeceksiniz. Ünlülerin baba meslekleri ne? İbrahim Tatlıses'le başlıyoruz. Kebap tutkunu olduğunu, sıkı bir mangalcı olduğunu biliyoruz. Sahne hayatı dışında uzun yıllar zaten bu işleri de yaptı. Restoranlar açtı kapattı. Çünkü aslında o babasının mesleği.
Ciğer kavurmaya gel. Ciğer.
İbrahim Tatlıses'in babası yıllarca Urfa'da ciğercilik yapmış biriydi. Serdar Ortaç'ın babası bir tornacı. Ünlü popçu Serdar Ortaç'ı nasıl bilirsiniz? Öyle kıpır kıpır ve sıra dışı. Elbette doğuştan popçu değildi Serdar Ortaç. Tornacılık yapıyordu babası. Safiye Soyman'ın babası bir hafız. Safiye Soyman, doğma büyüme Bolulu kendisi. Bolulu denince aşçılık gelmesin aklınıza. Babası aşçıydı sanmayın Safiye Soyman'ın. Ünlü şarkıcının babası Bolu'nun zamanında tanınmış hafızların. Meltem Cumbul'un ailesi ne iş yapıyordu peki? Ünlü sanatçının anne ve babası da birer banka memuruydu.
Ve Hülya Avşar. O da bir bankacı kızı. Avşar kızının babası yıllarca Anadolu'nun pek çok şehrinde çalışmış bir bankacıydı. Güzide Duran bir dönem podyumlarda fırtına gibi eserdi. Ya babası, ünlü modelin babası Mersin'de uzun yol şoförlüğü yapan bir tırcı. Bir başka ünlü mankenimizle devam ediyoruz.
Benim hikayem kıtır kıtır. Benim hikayem yumuşak.
Aysun Kayacı'nın babası Çengelköy'de kendi halinde yaşayan bir balıkçıydı. Şimdilerde İngiltere'de yaşayan Aysun Kayacı'nın yıllarca babasıyla küs kaldığı da biliniyor. Engin Günaydın'ın babası ne iş yapıyordu? O işte bu karakterle girdi hayatımıza.
Ben aslında yoğum.
Burhan abi tiplemesi çok ama çok sevildi.
Merhaba, nasılsın? Beni gördün daha iyi oldun galiba, değil mi?
Yıllarca oynadığı dizide bir iş yerinin idare müdürünü canlandıran Burhan Altıntop, yani Engin Günaydın'ın babası, Anadolu'nun farklı şehirlerinde yıllarca veznedarlık yaptı.
Versene kardeşim paramızı. Biz ne veriyoruz, ot mu veriyoruz? Allah Allah!
Veznedar ve ciddi bir babanın oğlu Türkiye'nin en komiklerinden biri oldu.
Sanki senin sevgilinle sabaha kadar bebe yağıyla biz birbirimize masaj yaptık. Ayıp ayıp.
Kütüphane memurunun kızı. Türk popunun en önemli isimlerinden Candan Erçetin'in ailesi başta Trakya olmak üzere pek çok şehirde memur olarak çalıştı. Ünlü şarkıcının babası bir kütüphane memuruydu. Beren Saat'in babası beden eğitimi öğretmeni.
Ben at deyince atacaksın.
Olur hocam. Şöyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin, şimdi güdük ölecek. <laughs>
Elbette bu kadar komik ve bu kadar abartılı değil ama Beren Saat'in de babası tıpkı Badi Ekrem gibi beden eğitimi öğretmeni.
Yaylanıp sıçrayacaksınız.
Yükseğe, daha yükseğe, en yükseğe. Ama durmasını bilmek lazım. Mesela ben şimdi duramıyorum, duramıyorum.
Beren Saat'i öğretmen maaşıyla büyüten babası kuşkusuz şimdilerde kızıyla gurur duyuyor olmalı.
Düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını?
Kıvanç Tatlıtuğ'yla devam ediyoruz. Yakışıklı oyuncunun anne tarafı göçmen, babasıysa Adanalıydı. Adana denince akla hemen kebap geliyor. Kıvanç'ın babası kesin kebapçı diyeceksiniz ama hayır. Yakışıklı oyuncunun babası bir pastacıydı ve şeker ustasıydı.
Hemen çık yanıma gel.
Yanındayım zaten.
Yanıma gel dedim.
Yanındayım zaten, buradayım.
Olsun, ta yanıma gel. Ha, o kadar değil, acık açıl.
Ha.
Ha. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ne söyleyeceğim merak ediyor musun?
Ya kovuldum ben.
İster istemez akla o şarkı geliyor tabii. Ebru Gündeş'in babası ne iş yapıyordu? Ebru Gündeş, sesiyle, yorumuyla yaşayan bir efsane. Bu güzel ses, bu muhteşem yorum aileden sanmayın. Annesinin de babasının da müzikle ilgisi yoktu ünlü sanatçının. Ebru Gündeş'in babası Remzi Bey'in Sefaköy'de küçük bir ayakkabı tamirci dükkanı vardı. Ünlü sanatçının babası ekmeğini yıllarca Demet Akalın, sahnelerde fırtınalar estiren kadın. Demet Akalın'ın babası Gölcük'te bir deniz subayıydı. Popçu Gülşen'leyiz. Gülşen'in babası da Ordu'da yıllarca makine mühendisi olarak çalışmış ve emekli olmuş bir isim.
Sebebini senle gece gezenlere aç bir sor.
Ve Hadise, Belçika doğumlu ünlü popçu.
Peki güzeller güzeli Hadise'nin babası Belçika'da hangi işle meşguldü? Kızını nasıl büyüttü, yetiştirdi dersiniz? Megastar'ın babası ne iş yapıyor? Tarkan, onu uzun uzun anlatmaya elbette gerek yok. Megastar'ın babası ne iş yapıyordu dersiniz? Evet, bir doktordu Tarkan'ın babası.